İlk önce Allah'ın fazlıyla ve bütün milletin desteğiyle ve Türkmeneli Vakıf desteğiyle Türkmen Kulüpler Meclisi başarı kaydetti ve birinci butulasını başlattı. Tabii bu butula ilk adımdı. Gelecek günlerde ayrı bir butulatlarımız var, ayrı bir faaliyetlerimiz var. Bunun amacı nedir ki en önemli amacımız var bu şeylerde. Birinci ilk defadan oyuncularımızı şeye ulaştırağın, iyi bir seviyeye, Irak çapsında ve Asya çapsında. Bu bir, ikinci kulüplerimizi iyi bir yerlerde ulaştırağın, bütün ittihadatlarda yerlerini alsınlar.
Tabii bugün bir şampiyonu kurduk. Bugün son oyunudur. Bu şampiyona da rahmetli şehidimiz Münir Kafili şampiyonası. Bu şampiyonan da Türkmen Spor Kulüpleri Meclisi kurdu. Yani Allah'a şükür bir zaman geçti, bir şey yapabilmedik ama bu ahir fetrede sağ olsun Türkmeneli Vakfı desteğiyle bu şampiyonanı kurduk. 10 Türkmen Spor Kulübü katıldı buna. Yani Allah'a şükür çok iyi, güzel geçti. Bugün de gördüğünüz gibi son oyundu. Musalla Spor Kulübü ile Kal'a Spor Kulübüdür. Yani inşallah bu elimizde nacih oldu. Bundan sonra da düşünmüşük başka başka faaliyetler yapağın. Bu futsal dedikleri, bir de büyük saha da var, bir de ayrı el'ab ferdiye var, taekwondo olsun, musara olsun, selle taire falan olsun. Hepsini inşallah müstakbelde kurmuşuk. Bu meclisin vasıtasıyla inşallah teker teker bu oyunlar şampiyonlar yaparız. Tabii bu da bir önemli bir şeydi. Bizim gençlerimizi, sporcularımızı hepsini bir araya getirsin. Yani bilirsiniz indi bir elin nesi var, iki elin sesi var. Onun için biz de meclis olarak hez ettik bütün Türkmen spor kulüplerini bir araya getirelim, ta ki bu faaliyetleri göstereceğim ve bütün gençlerimizi birleştirelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyden önce tüm Türkmen elini tebrik ederiz canı gönülden ve özellikle de spor sevenleri. Tabii ki 2 ay evveli bir Meclis Endiye Türkmaniye kurduk. Bu da bu Meclis Endiye Türkmaniyanı vakıf destekleri. Sağ olsun Doktor Turhan Ketene her zaman bizimle duruptu. Ve bu nadileri biz hepsini toplamışıq bir çerçeve altında, o da Türkmen nadileri olarak. Bu 2 ay içinde bir güzel bir butula yaptık. Bu butulaya da 11 fəriq katılıptı, 11 nadi katılıptı. Hepsi de destek olan nadilerdi. Bu nadiler işte bilirsin takriben 24 oyun oldu. Bu 1,5 ay içinde bu 24 oyun bitenden sonra en son oyuna finala Nadi Qal'aydan Nadi Musalla kalıptı. Tabii ki bizde önemli değil Nadi Musalla oğlu, nihayede Nadi Qal'a oğlu, her kim olursa olsun en önemlisi bizim Türkmen fəriqi de oynarı. Ve biz bir butulanı yapmışıq ve bu meclisi kurmuşuq. Hatta ki bizde çok güzel oyuncular var ama itipler orta yerde hiçbir nadi kablamır özlerini, kanşarlamır özlerini. İnşallah biz burada bu oyuncuları seçirik ve bir güzel müntəxəb yapacağı Türkmen eli adına. Tabii ki bilirsiniz 2003'ten bu yana bizim hiçbir nadimiz iştirak etmir bu butulalara. İnşallah bu meclisin adıyla bir iyi fəriq kuruq ve hepsi butulalara iştirak eder. Orada da biz buradan biz destek istirik milletimizden en önce, sonra siyasilerimizden, sonra partilerimizden. Bizim önemli değil ki bu filan partide, o filan partide, şahıslar mühim değil. Mühim biz millet adına işleriz. En önemlisi Türkmen elidir. Sağ olasınız da buraya geldiğiniz için.